Arkadaşlar yepyeni bir Clash of Clans videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugün yine bir köy inceleme serimizin ikinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Köy kodlarını bırakan oyunculara teşekkür ediyorum. Öncelikle kanala abone olup videoya like atıp yorum yaparsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Öncelikle lig durumuna gelelim. Lig durumunda Kristal 1'e çıktık arkadaşlar. Lig videosu atamadım. 2 aydır atamıyorum. İşlerim biraz yoğun, o durumdan dolayı videolarda biraz aksaklıklar oluyor diyelim. Yavaştan işimize geçelim arkadaşlar. İlk köyümüzle başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk oyuncumuz 155 level Queen 1905 adlı arkadaşımız. Filin takılanında klan seviyesi 15 level. Kristal 1 liginde en yüksek kupa 3218. 3200 kupayı alıp 1000 taşı da alıp arkadaş keyfine bakmaya devam etmiş arkadaşlar. Savaş yıldızına baktığım zaman 2087 çok güzel bir savaş yıldızı var. Çok aktif bir oyuncu olduğu belli. Sürekli savaşlara katıldığı da belli oluyor arkadaşlar. Şöyle hemen belediye binası 12 gözüyle bakalım, değerlendirelim. Evet. Elektrosu 2, ejderi 7. Genelleme olarak ya elektro ordusu kullanıyor diyeceğim ama elektrosunu 2 yapmış. Ejder saldırısı yapıyor gibi geliyor bana. Gayet güzel birimleri ama yetiye seviye vermemiş. Seviye vermesini şiddetle tavsiye ederim. Kara saldırılarında ön planda olan birimlerden birisi yetidir. Cadıyı maxlamış. Golem Pekka'sı 7. seviye. Hibrit konusundan bakarsak hibrit de yapıyor gibi görünüyor. 9 seviye binici, 6 seviye madencisi var. 53 53 26 heroları gayet güzel. Heroları eşit bir şekilde götürmeye çalışmış. Gayet başarılı bir şekilde ilerlemeye devam etmesini diliyorum. Evet, heroları aynı bu şekilde ilerletirse gayet güzel olur. Büyü kısmına geldiğimiz zaman deprem acele ve deprem acele öfke ve yarasa büyüsünü maxlamış. En çok kullandığı büyüler bunlar olarak tahmin etmeliydik. Yalnız kuşatma makinesinde fazla kuşatma makinesine ihtiyaç duymuyor sanırım. Klan kalesini alıyor yüksek ihtimalle. Kuşatmalarını bir an önce açmalısın bence. Diyelim ziyaret et bölümüne geçelim arkadaşlar. Köyün durumuna bakalım. Köyün durumu gayet güzel. Belediye binası 11'in duvarlarını bitirmiş. Belediye binası 12'nin duvarlarına geçmiş bile. Şöyle baktığımız zaman 5 5 5 o 2. Zannedersem arkadaş yeni geçmiş. Yani yaklaşık belki 1 ya da 2 ay olmuştur zannediyorum.
Cehennem kulelerini maxlamamış. Bir tanesi ikinci seviye. Bu da yeni gelen olması gerekiyor. Üçüncü seviye tamam, kartal topunu maxlamış. Kraliçesini yatırmış. Lig sonrası tabii en mantıklı şey. Koruyucusu yatıyor. Diğer inşaatçıları nerede göremedim. İnşaatçıların boşta, olamaz böyle bir şey. Köyün durumu gayet güzel arkadaşlar. Belediye binası 11'den yaklaşık en fazla 2 ay ya da 3 aydır geçmiş. Gayet güzel ilerlemesini kaydetmiş. Zannedersem max bir şekilde geçmiş. Bye, gayet de güzel. Başarıların devamını diliyorum. Teşekkür ederim köy kodunu bıraktığın için. Eve dön diyelim arkadaşlar. Bir sonraki oyuncumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci arkadaşımız Enes Civanoğlu. Arkadaşım beni ya Instagram'dan takip ediyordu ya da YouTube'dan takip ediyordu. Kodunu bıraktığı için teşekkür ederim. Bu arada 240 seviye 16 level klanda yardımcı lider. Gayet başarılı bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Gayet de başarılıymış. Evet, Efsane Lig'de 5635 kupaya kadar çıkmış bir oyuncu. Gayet güzel, başarılı bir sonuç bu bizim için. Genelleme olarak bizim için yani. Şu anda 5310 kupada, Savaş Yıldızı da 2630'da arkadaşlar. Yaklaşık bir 4-5 yıldan fazla bir süre harcamış oyuna. Efsane kupaları 1366 gayet güzel. Ordusuna baktığım zaman sadece golem ve atıcısı kalmış. Köyünün birimleri komple max. Hero'ları max. Büyüleri max. Hayvanlardan Lassie 7, Baykuş 6, Koca Öküz 6 ve Unicorn 9. seviye. Hero'larını da maxlamış. Sıra hayvanlara gelmiş. O da son raddelerini yaşıyor. Gayet güzel bir köyüm var diye düşünüyorum. Köyüne girmedim daha. Kuşatmaların da hepsini maxlamış. Benim gibi kuşatma hastasısın sanırım. Ben de işimi biraz önce bitirip de araştırma bölümünü bir an önce bitirme taraftarıydım. O yüzden kuşatmaları bir an önce bitirmiştim. Yükseltme videosunu izlediyseniz. Evet, görünüşe göre altın bilet tarifesinden faydalanıyor. Zannedersem hiç fazla almamış gibi duruyor. Söylenecek fazla bir şey yok. Hemen ziyaret et diyelim bakalım. Savunmalar falan hepsi max olduğunu düşünüyorum ben derken duvarlar. Savunmaların max. Biraz rahatsızım galiba. Farkında değilim ama rahatsızım herhalde. Savunmaları maxlamış, her şeyi max, sadece duvarları kalmış. O da belediye binası 12'nin duvarları 13'ü basmaya başlamış. 14'ün duvarlarına geçmemişsin.
Kalan sadece duvarlar arkadaşlar. Oyuncu bayağı başarılı bir oyuncu. Tebrik ederim kendisini. Kodunu bıraktığı için de teşekkür eder. Bir sonraki oyuncuya geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü oyuncumuz Mega Reis. TC nereden çıktı ya? TC'yi nereden çıkarıyorsun? TC Ejder'inin lideri, ikinci seviye bir klan. Umarım istediğin yerlere gelirsin. İstediğin yerlerde barınırsın diyelim. Şöyle bir köyüne bakalım arkadaşlar. Altın bir liginde 1916 kupayla tüm zamanların en iyisi 2348 kupada. Belediye binası 10 hesaba sahip arkadaşımız. Belediye binası 10'da Ejder Max 5. seviye. Güzel. 5 diye biliyorum. Aynen 5, 6, 11, 7, 12, 8, 13, 9, 14. Evet. 5'te Ejder'i maxlamış, Ejder saldırısı yapıyor diye tahmin ediyorum. Yani genellikle ejder saldırısı yapıyorduk. Kim olursa olsun ejder saldırısı yapıyor. Yalnız yarasanı açmanı tavsiye ederim. Yarasa max olduğu zaman o belediye binası 10'da iş yapıyor. Tavsiyelerimi dinlemeni tavsiye ederim. Kral Kraliçe 32 ve 29 olarak görüyorum. Evet, normal derecesinde basmaya devam et. Yükselt yani, maxlamadan sakın belediye binası basma, sıkıntı çekersin. Şöyle geldiğimiz zaman ziyaret bölümüne geçelim. Belediye binası 9'un duvarları duruyor. Evet, 9'un duvarları duruyor. Savunmalara geldiğimiz zaman savunmalarda bebek ejderle bu arada ganimet kasıyorsun. Gayet mantıklı. Ben hala kasıyorum yani. Küçük hesaplarımdan ben de kasıyorum. Gayet güzel iş yapıyorlar. Savunmaların max derecesine gelmiş. Zannedersem birkaç tane savunman kalmış. Bakalım herolarını yatırmış mısın? Aynen. Birkaç tane savunman kalmış dediğim büyücü kulesi var. Büyücü kulesini basmışsın. Kraliçeni yükseltmeye almışsın. Kralı da yükseltmeye almışsın. Bebek ejderle ganimet kasıyorsun. Gayet mantıklı iş yapıyorsun. Baktığımız zaman köyde fazla söylenecek bir şey yok ama duvarlarını es geçme. Duvar görünüm olarak da sağlamlık olarak da gayet iyi. Kara saldırısı yapıldığı zaman sana kötü sonuçlar alabilirsin, senin açından konuşayım. Gayet güzel köyün var ama onu söyleyeyim. Köyünü maxlamadan sakın belediye binasını basmasını düşünme. Hero'ların max olsun, ondan sonra bas. İlerleyen zamanlarda çok sıkıntı çekiyorsun. Ben çektim biliyorum. O acı tecrübeyi yaşadım ben.
Öyle diyelim. Köy kodunu bıraktığın için teşekkür ederim. Bir sonraki köye geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü oyuncumuz Furkan. Hakikat klanında belediye binası 11 köyüne sahip bir arkadaşımız. Şu an Kristal 3 liginde, pardon Kristal 2 liginde 2311 kupaya sahip. Kazanılan savaş yıldızı 465. Yani belediye binasına göre iyi. Belediye binası 11'de Ejder'i maxlamış. Golem Pekka Max, cadıyı bir level kalmış. Elektrosu Max. Biniciyle madenciyi de gayet güzel maxlamış. Hero'ları gayet güzel durumda. Hero'larında hiçbir sıkıntı yok. Sadece kralın biraz geride kalmış. Ona yükseltme verebilirsin. Zaten kraliçeden sonra kara iksiri sadece araştırma birimlerine harcıyorsun. Kralını bir an önce yükseltip belediye binası 12'ye doğru yol almanı tavsiye ederim. Bakalım bakalım bakalım. Büyülerde de en çok zaten kullanılan şey elektro kullandığın zaman öfke, dondurma oluyor. Gayet güzel. Onları maxlamışsın. Gelelim ziyaret et bölümüne. İnşallah köylerin İnşallah köylerin bembeyazdır demek isterken kastım inşallah duvarların bembeyazdır demek istemiştim. Söyleyemediğim karşıma çıktı. Evet, belediye binası 11 köyünde görmek istediğimiz tablo şu arkadaşlar. Belediye binası 11'de süper barbarla ganimet kasıp kupa düşmeden çok seri bir ganimet kasabilirsiniz. Ben ana köyümden yapıyorum yani. Evet, savunmaların A'dan Z'ye max gibi görünüyor. Büyük koruyucu yükseltmeyi almış. Kralıma yükseltmeyi almış. Okçu kuleleri kalmış zannediyorum. Aynen, okçu kuleleri kalmış. Büyücü kulesinin seviyesini şu an hatırlayamadım. 8, 9'da maxlanıyor herhalde. Aynen. 9'da maxlanıyor. Büyücü kulelerinden birkaç tane kalmış. Okçu bir tane büyücü kulen kalmış. Yani savunmalarını da bir an önce maxlayıp belediye binası 12'ye çok sağlam bir geçiş yapabilirsin. Araştırman da gayet güzel durumda zaten. Şu an araştırmada ne yükseltiyorsun görebiliyor muyum ben? Göremiyorum. Gayet güzel bir köyün var. Tebrik ederim. Duvarlarını bastığın derecede görmek beni mutlu etti. Ben de duvar oyuncusuyum çünkü. Duvar oyuncusuyum ben. Bir galyana geldim. Bir anda duvarları bitirdim yani o derece. Duvar basmak aşırı keyifli oluyor. Oyundan hiç sıkılmıyorsun. Sürekli sinsiyle ganimet kasıyordum. Diyelim köy kodunu bıraktığın için teşekkür edelim. Bir sonraki köyümüze geçelim. Evet arkadaşlar. 2, 4, 5. <laughs> <laughs> Beşinci oyuncumuz Halif. Halif mi demeliyim, Halif mi demeliyim, orasını pek <coughs> bilmiyorum. Regan Live klanında 19 seviye bir klan. Yardımcı liderlik yapıyor. 49.095 bağışı var. Maşallah. Puh. Puh, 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 puh. Maşallah. Tükürdüm ama yani kusura bakmayın. Maşallah amacında tükürdüm. 49.000 bağış gayet güzel. 137 levelsin. Bağış klanındasın. Yükseltmelerin gayet güzel olması gerekiyor. Level kasıyorsun anladığım kadarıyla. Şimdi Usta 2 ligindesin ve en yüksek 4295 kupaya çıkmışsın. Çok güzel. 316 savaş yıldızın var. Bir tık düşük ama idare eder. Seni götürür yani. Belli bir yere kadar götürür. <laughs> Sanki araba oldu başıma. Neyse şimdi gelelim. Ejder'in maxlamışsın. Elektron max, atıcı max, Golem Pekka max değil. Zannedersem Golem'in seviyesi var. Pekka bir seviye ya var ya yok. Öyle diyebilirim. Madenciyi basmamışsın hiç. Madenciyi basmanı tavsiye ederim. Hibrit saldırılarına yönelmen gerekiyor. Belediye binası 11'de kalıcıysan şu an ki göreceğiz. Hibrit saldırıları çok iyi sonuçlar veriyor. Madencin 0 iken binicin 7 ise iş yapamazsın. Sadece madenciyle bunu söyleyeyim. 50-50 17 hero'ların çok güzel. Mük yani mük. Yeni bir şey çıkmış böyle abi mük. Mük ne? Mükemmel demek yani bu kadar zor olmamalı bence. Mükemmel yani o derece. Sadece büyük koruyucunun 3 seviyesi kalmış. Onu da kısa zamanda basarsın diye düşünüyorum. Büyülerin biraz geride kalmış sanki. Yarasa büyüsünü açmışsın basmamışsın. İskelet basmamışsın. Klon basmamışsın. Buzun hala ikinci seviye. Buzu bir an önce yükseltmeni tavsiye ederim. Buz çünkü çok iyi iş yapacaktır saldırılarda. Ziyaret et bölümüne geçiyoruz. Geldiğimiz zaman arka plan direkt gözüme çarptı. Arka plan almış arkadaş. Ben bu arka plan alan arkadaşlara girdiğim zaman al sana. Demek arka plan alırsın ha. Ganimetini çalayım da gör diyorum ve ganimetini çalıyorum arkadaşlar. Siz de öyle yapın. Bu adamlar zengin oluyor. Regan Live klanında bağış klanı büyük ihtimal bu adam altın bilet alıp bir elmasla bağış yapıyor. Diyebilir misiniz? Diyebilirsiniz yani ister istemez. Arka planı almış, altın bilet tarifesinden faydalanmış mı? Faydalanmış. Aynı zamanda arkadaş paraya kıymış, gitmiş Barbar Kral kostümünü de almış, 170 kağıt bayılmış. Evet. Güzel. Ben sevdim bu arkadaşı. Kraliçe kostümünü de almış. Altın biletle oynayan bir oyuncu. Ama nasıl belediye binası 11'desin? Ya yeni başladın ya Fazla oynamıyorsun diyeceğim ya da eskiden oynuyordun bıraktın. Altın bilet alıyorsan ben 3 ayda belediye binası 11'e geçerim. Çok çok rahat. Yani senin de geçmen gerekiyor. Tavsiyeler ve oyun açısından baktığın zaman tecrübeler çok önemli arkadaşlar. Ben de tecrübe alarak bu zamanlara geldim. İlla ki kendimden üst olanlara şunu nasıl yapayım, bunu nasıl yapayım diye sorarak geldim. Ben 8 yıldır oynuyorum ama ara ara tabii bıraka bıraka. O şekilde. Köyüne gelelim hemen. Belediye binası 11'in duvarlarını maxlamışsın. Çok güzel. Hero'ların çok güzel. Sadece büyük koruyucunun 1, 2, 3 seviyesi kalmış. 3 seviyede verdin mi senin için belediye binası 11 ile bitiyor. Belediye binası 11'e geçtiysen, pardon 11'i bitirdiysen hero'ların max'a 3-5 tane savunma. Hiç beklemeden belediye binanı 12'ye patlat derim ben. Çünkü belediye binası ne kadar sıkıntı olsa da basmak, yani şeyler açısından, savunmalar açısından hero'ların max'a hiç zaman kaybetmeden belediye binanı maxla. Yani bit bas, o açıda söyleyeyim. Yeni geçmiş gibisin. Büyücü kulenin bir tanesini yeni almışsın. Ben çözemedim. Gayet güzel savunmalarını basmaya başlamışsın. Hero'ların zaten max, direkt hero'lara mı abandın arkadaş, anlamadım ki. Savunmaların fazlasıyla duruyor. Okçu kulem var burada. Havanın 8. seviyeden kalma. Okçuların 9'dan kalma. Ama güzel, savunmalarını bir an önce bas. Savunmalarını basmadan geçme demeyeceğim. Hero'larını maxladığın zaman belediye binasını basabilirsin. Çok mantıklı bir yönde olur bu. Zaten aktif bir oyuncusun belli. Altın bilet tarifesiyle oynuyorsun. Gayet güzel yerlere varacağına inanıyorum. Köy konunu bıraktığın için teşekkür ediyor. Bir sonraki oyuncuya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sondan bir önceki 6. oyuncumuz Eren Dede Ülger. İsmine kurban olayım ya. Maşallah isme bak. Eren Dede Ülger. Ülger anlamını çok merak ettim şu an. Ama yorumda yazarsan sevinirim. Ülger'in anlamı nedir? Yani anlamış değilim. Şu anda aklıma bir şey gelmiyor. Eren Dede Ülger klanındasın. Kendi klanın ve lider durumda olduğun için kendi klanın oluyor zaten. Saçma bir sonuca vardık. 5635 kupada tüm zamanların en iyi skorunu görmüşsün. Derecen şu an 3847. Şu an dereceye girmemişsin. 2393 savaş yıldızın var. Çok güzel be. Köyün tamam, ben bakmayayım abi. Köy max. Süper süper süper. Hiçbir şey basmana gerek yok. 10 numara bir köyün var. Hiçbir şey yapma. Sen 10 gün oyuna girme, 20 gün oyuna girme, 3 ay girme, 4 ay girme. Zaten senin köyün max olarak gidecek. Sen oyunu bırak. Belediye binası 15 gelince tekrardan başla. Ya hiçbir şey yapmana gerek yok.
Şaka maka bir yana arkadaşlar. Arkadaşın köyü gördüğünüz gibi sadece 2 tane birimi kalmış. Arkadaşın da golem ve atıcı. Zannedersem hiç kullanmıyor bunları. Golem atıcıdan haricinde hiçbir şey kalmamış. Büyüleri max. Kuşatma makineleri max. Kahramanlar max. Petlere geldiğimiz zaman 9955. Neden 9955? İyi. Ben de basmaya başladığım için biliyorum. İlk ikinin kara iksiri düşük, son ikinin kara iksiri yüksek. Ya da sen ikisini bir bitirip sonra ikisini bir bitirmeye çabalıyorsun. Ama bence önemli olan iki taneyi sonraya bırakmışsın. Neden? Bunu anlamış değilim. Koca öküz duvara açmada bir numaradır. Unicorn'da kraliçeyi tanklamakta bir numaradır. Lassie o kadar bir etkisi yok. Kraliyet yine yapıyor aynı işi. Baykuş yine yapıyor ama bir tık öne atıyor kraliyeti. Ay kraliyet demişim pardon. Koruyucuyu. Yani baykuş o kadar fazla bir iş yaptığını düşünmüyorum ben. Bunda bir şaşkınım. Anlamış değilim. Açıklık getirirsen sevinirim. Ziyaret et bölümüne geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Köy gördüğünüz gibi belediye binası 12 duvarlarından kalma bir köy. Arkadaşımız neden tembellik yapıyorsun? Tembellik yapmaya gerek yok. Duvarlarını basmalısın. Zannedersem 60 köyüm var dedi diyen sendin. Sendin değil mi? 60 köyüm var iki klanımda demişti bana birisi. Zannediyorum ki arkadaş Eren Dede Ülger. Evet. Ama köyün mük. Köyün mük. Mükemmel yani. Arkadaşım baya baya iyi oynuyor. Savunmalara bakıyorum. Şu an savunmalarda topları var. Okçuları var. Süper ejder saldırısı yapıyor bu arada. Topları, okçuları, hava savunması var. Hava patlatıcı max mı? Max. Başka da bir şey göremedim. Havanlar da max. Okçuları maxlamak yerine neden havanları maxladın önce? Onu hiç anlamış değilim. Ya da sana mantıklı geliyordur olabilir. Kararlarınıza saygı duyarım. Ben sadece görüşlerimi söylüyorum ama köyünde söylenecek pek bir şey yok. Sadece duvarlarını bence basmalısın. En azından şu duvarları bitirmeye çalış der ve giderler. Bir sonraki köye geçmeden önce köy kodunu bıraktığın için teşekkür ediyorum. Şimdi geçebiliriz. Bir sonraki köy. Evet arkadaşlar, son köyümüze gelmiş bulunmaktayız. Bugün 7 tane köy inceledik ve 7.deyiz. Bakalım son köyde ne olacak? Bu arada var ya, en düşük belediye binası 10 köy geldi.
Gayet iyiyim yani, öyle 8 gelmedi, 9 gelmedi. En düşük 10 geldi. Gayet iyi olduğumuzu düşünüyorum. Şimdi karşımıza gelen köy Beşiktaş adlı arkadaşımız Geo Avengers klanında yardımcı lider belediye binası 13 hesabıyla karşımıza geldi. Tüm zamanların en iyisi 5028 kupa. Aynen 5028 kupa yapmış ha. Helal olsun. Ben de yapmıştım. Hava mı atıyorsun? Şu an 1934 kupada Kristal 3 liginde savaş vermekte arkadaşımız. 1455 savaş yıldızı var. İyi mi? İyi. Güzel. Şöyle birimlere geldiğimiz zaman büyücü, kelle avcısı, cadı, tazı, Pekka maxlanmış bir durumda. Binicinin bir seviyesi var. Madencinin zannediyorum bir seviyesi var. Ejderi belediye binasına göre max. Şu ana kadar gördüğüm belediye binası 14'e 13'e kadar her şeyi maxlamış gibi. Zannederim araştırmayı bitirme derecesine getirmiş. Ya da bitmiş de olabilir. Yani belki kaldıysa tek tük şeyler kalmıştır. Ha, okçu barbar var, dev var, goblin var, duvar kırıcı var. Var babam var. Evet, araştırmada fazla bir şeyin kalmamış. Ağır birimleri yükseltmeye almışsın. Kullandığın birimleri yükseltmişsin. Kral, kraliçe, koruyucu ve kraliyetin çok güzel. Sadece kralın kalmış. O da 3 seviyesi kalmış çok kısa bir zaman içerisinde. Yani hiç durmadan bassan 6, 7, 8 gün desen 8, 16, 24 bir ayda bitirirsin. Belediye binası 14'e yanıma gel. Bakalım diyelim, büyü kısmına geçelim. Yıldırım, öfke, şifa, atlama, buz, yarasa, görünmezlik. Maxlamışsın. İskelete hiç vermemişsin. İskeleti zannediyorum ki bu zamana kadar hiç kullanmadın. Etkinlik haricinde. Diyelim bakalım kuşatma makinalarında uçan kışlayı maxlamışsın. Tomruk 2, kaya balonu 3, zeplin 3. Kaya balonunu maxlamanı tavsiye ederim. Zaten kuşatma makinelerini bir an önce bitirmeni tavsiye ederim yani. Hiç şey olmazsa bile bas. İşini görür. Klanda şey yapamazlar, atamazlar. Max lazım olur. Sen kullanırsın. Her zaman yüksek bir klanda olacaksın diye bir kaide yok yani. Ben kendi klanımdayım. Bütün kuşatmalar max olan bir tek ben varım mesela. Ben kendimi düşünüyorum. Aynı zamanda önce kendim sonra klanımdaki arkadaşlar. Gayet güzel, başarılı bir profil gördük arkadaşlar. Ziyaret et bölümüne gidelim bakalım. Duvarları nasıl?
Duvarları max. Mükemmel. Bayıldım sana. Evet. Şimdi bakalım, duvarları max diyecektim ya, yanılttı beni ya. Ama duvarları basmış sanki. Ben bu arkadaşı bir yerden hatırlıyorum ya. Beşiktaş. Ziya Çimen. Evet, Ziya Çimen bu. Geçen köy inceleme videosunda da atmıştı. Hatta tek tük böyle. Ara ara vardı. Basmaya başlamış. Güzel. Baya baya bitirmişsin. Süper barbarla ganimet kasıyorsun. Bakalım. Kralını yatırdım. Ona bakacağım. Yatırmışsın. Çok güzel. Kahraman bölümüne geçtik. Kahramanlarını maxladın sayıyorum. Duvarlarını maxlamışsın diyorum. Savunmaların bitmiş durumda. Okçuları çok merak ettim ya. 19 mu? Oo, 19. Ben bile 19 yapmadan bastım belediye binasını. Çünkü herolarım bitmişti. Gayet güzel, çok başarılı bir köyüm var. Bu yolda ilerlemeni tavsiye ederim. Belediye binası 14'e geçtiğin zaman bana haber ver. Bana haber ver. Peki abi, kardeşim, şu bu, artık ne diyorsan, kanka, kanki, konko. Artık ne dersen de ki belediye binası 14'e geçtim, o zaman bir daha köyüne bakacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Çünkü ben çok keyif alarak bugünkü videoyu çektim. Uzun zamandır çekmiyordum. Eğlenceli bir video olsun istedim. Son olarak son kez videoya beğenip yorum yaparsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Daha çok içerik istiyorsanız işten geldiğimde yorgun olsam dahi çekerim. Yeter ki sizden bir çaba göreyim arkadaşlar. Ben kesinlikle çaba gösteririm. Öyle diyelim ve gidelim. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyor. Hoşça kalın diyorum ve dostça kalın.